Avcılar'da koronavirüse yakalanarak evde karantinada olan vatandaşlara Avcılar Belediyesi tarafından günde iki öğün yemek hizmeti veriliyor. Yemekler ekipler tarafından bizzat evlere kadar götürülüyor. Avcılar Belediyesi Sosyal Destek Hizmeti Müdürlüğü'ne bağlı aşevinde her gün ihtiyaç sahibi ailelere ve koronavirüsü teşhisi konulup karantinada bulunan yüzlerce kişiye öğlen ve akşam olmak üzere günde iki öğün yemek hizmeti veriliyor. Hijyen şartlarında aşevinde hazırlanıp paketlenen yemekler, koruyucu kıyafetli görevliler tarafından karantinadaki hastaların evlerine kadar götürülüyor.
Yemek de mi getiriyorsunuz? Yemek mi yaptınız? Yemek verip yemiyorlar zaten.
Evet, şu süreçte 580 vatandaşımız bu hizmetten faydalanıyor. Tabii bu süreçte yemek yapamıyorlar, zor oluyor, ağır atlatanlar var. Belediye Başkanımız Sayın Turan Hançerli sağ olsun bu konuda çok hassas. Zaten normalde de yemek hizmetimiz devam ediyor. Covid sürecince daha çok fazla hizmet vermeye çalışıyoruz. Evet.
Murat Bey, belediyeden geldik, yemeğinizi getirdik. Avcılar Belediyesi yemeğinizi getirdik.
İhtiyaç sahipleri bizden talepte bulunuyorlar.
Hı hı.
Başkanımız sağ olsun Turan Hançerli bunları herhangi bir tespit yapmadan tüm ihtiyaç sahiplerine direkt olarak yemeği ulaştırıyor.
Hı hı.
Biz de bunlara vesile oluyoruz. Sosyal hizmetlerde çalışıyoruz Avcılar Belediyesi.
Peki, teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.